Aslan Akbey'in gizli ismi ne ya? Amca mı? Ali mi? Hayır ya, ne Ali'si ya? Amca değil miydi ya? Aa doğru. Tamam. Ben burada sıçabilirim bu arada ya. Neyse. Memati'nin son dostu tek düşmanı Bulut. Çakır'ın can kardeşi. Can Polat. Ortadan kaldıracağım biri Çakır. Efsane sezon finali olan 20. bölümde öldürülen kadın karakter Derya. Çakır'ın cezaevinde bakıcılık yaptığı kişiye taktığı lakap. Çakır cezaevinde bakıcılık yaptığı kişiye ne lakap taktı lan? Erdem mi? Ermiş mi Erdem mi? Polat kafa kestiği masada kadın pazarlayan kişi. Freud Fethi. O değil miydi ya? <laughs> Değil miydi amına koyayım? Memati'nin kadını. Ha, bu sürekli konuştuğu. Zenginken de fakirken de 1 kilo patates yiyen karakter. Halo dayım amına koyayım. Kim yiyor lan zenginken fakirken? Bunu hatırlamıyorum. Ben belli bir yere kadar izledim. Ondan sonrasını izlemedim. Halo dayı mı? Tombalacının karısının Türkiye'deki adı. Aa, o şey. O kadın da tehlikeli, daşşaklı kadındı. Ismar ne lan bunun adı? Işıl mı? 3000 tane burslu öğrenci okutan Tefeli. Tefeci. Kim? Ben bunu bilmiyorum. İplikçi yapıyor mu böyle bir şey? Allah Allah. Demek siyah da siyah. Jartiyer. Standart. Standart. Ben hatırlamıyorum oğlum bunu ya. Kazım mı öyle diyor? Ben mesela Kazım'ın olduğu kısımları izlemedim ya. Dişçilerden nefret eden adam. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ulan bu karı Karahanlı'ya kadar gider sözü kimin için söylenmiştir? Bu karı. Meral mi? Çakır'a 2,5 milyon borcu olan erken ölümüyle bizi ve Memati'yi eleme boğan efsane karakter.
Çakır'a 2,5 milyon nakliyeci sefer mi <laughs> amına koyayım ya? <laughs> Hatasız kul olmaz, hatanla sevdik seni. Ben bunu bilmiyorum baba. Orhan öyle mi dedi? Orhan! Yalnızca kimler görür? Ölüler. Madem güneş tepeden vurdu. Haladayının köyde Nevzat'a bulduğu kızın adı. Ben buraları bilmiyorum işte. Reyhan falandır kesin ya. Nizamettin'in dolduruşuna gelip Polat'ı vuran kişi. Nizamettin'in dolduruşuna gelip Polat'ı kim vuruyor lan? Seyfo dayı yapıyor mu öyle bir şey? Samuel mi? Safiye? Safiye kardeşi miydi ya? Lazya'nın batan gemisinin adı. Şanslı Hızar'da denilen karakter. Hızar'da. Hızar'da kim Hızar'da lan? Testere mi? Memati Polat'a usta der. Seyfo dayının kahvehanesinin bulunduğu İstanbul ilçesi. Üsküdar mı bu? Neresi? Karısını başkasıyla yatağa sokup kasete alan karakterin soy ismi. Kim lan bu? Abdülhey nasıl yaşar, nasıl gezer, nasıl ölür? Yalnız. Erdal. Zehir neydi lan? Zürüf müydü diyordu lan? Zürriyetsiz mi ha? Ben bunu yanlış mı yazmışım ya? Ha Freud Fetih'miş lan. Fetih demişim ben amına koyayım. İplikçi onu da doğru de. Zaten diğerlerini hep beraber yaptık. Ha direkt Abbas Ustaoğlu yazmamış gerekiyormuş ona da. Bu ne? İçeride lan, ben içerideyi nereden hatırlayayım oğlum ya? Öldürülen polis memuru kim lan içeride de? Aslan. Sarp'ın gizli adamı. Ben isimleri